Seninki döndü abi.
Kim?
Gülay, bir şişe viskiyle odasına kapandı.
Sen burada bekle Kenan, ben bakarım.
Geri döndüm. Ona hediye ettiğim saatimi de geri aldım.
Sana söylemiştim, Hakan mikrobundan hayır gelmez diye. Peki, aranızdaki istiva ne olacak? Hı?
Bütün bağlarımız koptu, mukaveleyi de yırtıyorum, bak!
Gel buraya.
Buyurun efendim.
Ali'ye söyle hemen benim odama gelsin.
Başüstüne efendim.
Beni istemişsin patron.
Bir parmak hareketiyle 50.000 lira kazanmak ister misin?
Kim istemez patron? Nasıl olacak bu iş?
Parmağın bir tetik çekecek ve biri ölecek.
Kim?
Sevgili ortağım Kenan.
Kenan mı?
Evet Kenan. Hakan'ın eski düşmanı, rakibi ve şimdi de komşusu. Kenan esrarengiz bir cinayete kurban giderse, katil de Hakan'ın elbiselerini giymişse, bir de böyle kıymetli suç delili cinayet yerinde bırakılmışsa...
Yaşa be patron! Bir taşla iki kuş vurmuş olacağız.
Kenan mezara, Hakan da hapishaneye.
Ah, anneciğim!
Canım yavrum. Bu akşam bambaşka olmak istiyorum. Senin yüzünden onu çok ihmal ettim.
Babamı çok seviyorsun değil mi anne?
Baban sevilecek insandır yavrum.
Babam neden hala gelmiyor? Saat 10 oldu.
Belki işi bitmemiştir yavrum. Uykun geldiyse sen yat.
Aa, babacığımı görmeden yatmam. Hadi anneciğim ne olursun balkonda bekleyelim onu.
Olur yavrum, peki. <laughs>
Aa, bak anne, babamın sevmediği adam geldi. Ne çok parası var değil mi anne?
Evet kızım.
Aa, neden karşı köşke gidiyor?
Bilmem kızım. Belki de baban değildi.
Babam o, babacığımı tanımaz mıyım uzaktan? Aa, anneciğim, babam ne yapıyor, ne yapıyor? Komşuyu mu öldürdü?
Gel içeri girelim yavrum.
Hanımefendi, gidebilir miyim?
Ne olduğunu gördünüz mü? Bir şey görmedik biz. Geç oldu, hadi git sen.
Peki efendim.
Korkuyorum.
Yavrum benim, biricik yavrum. Hiçbir şey görmedin, hiçbir şey duymadın. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Anlıyorum anneciğim, babamı görmedim, tabanca sesini işitmedim.
Beni seviyorsan kimseye bir şey söylemeyeceğine söz ver.
Söz anneciğim.
Hadi gel seni yatırayım.
Hayır, çok korkuyorum.
Yattınız sandım. Kapıyı onun için çalmadım.
Anneciğim!
Ah! Sahi bugün doğum günümdü. Nice mutlu yıllara Gül Yeşim. İşlerimin çokluğundan doğum günümü unuttum, çok özür dilerim. Geç kalmakla sizin de keyfinizi kaçırdım. İşler kızıştı da. Neden öyle bakıyorsunuz bana? Nen var yavrum? Nesi var Yeşim'in?
Yoruldu herhalde, uykusu geldi, ben onu yatırayım.
Ben savcıyım. Evin beyiyle hanımı buradalar mı?
Yalnız hanım burada.
Biraz görüşmek istiyorum.
Şöyle buyurun efendim.
Buyurun efendim.
Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Savcılığımız karşı köşkteki cinayet hakkında tahkikat yapıyor. Bu konuda bildiklerinizi anlatır mısınız?
Hiçbir şey bilmiyorum. Ne zaman olmuş?
Dün gece 10 ile 11 arası. Komşunuz silahla öldürülmüş.
Erken yattım ben. Kocam da biraz sonra geldi. Onun için bir şey duymadık.
Kocanız da mı duymadı?
Bilmem, pek sanmıyorum.
Kendisi nerede?
Sabah işine erken gitti.
Adınız ne sizin?
Ayşe.
Sen dün gece neredeydin Ayşe?
Şey efendim.
Müsaadenizle. Söyle, çekinme, açık konuş.
Evden geç çıktım. Beyin gelmesini bekliyorduk.
Evet, devam et, sonra?
Sonra mı? Hanım çocuğuyla balkondaydı. Yanlarına izin istemeye gittiğim sırada oldu cinayet.
Öyleyse sizin de duymuş olmanız lazımdı.
Bilmiyoruz, biz bir şey görmedik.
Bir dakika. Öldürülen gazinocu Kenan, kocanızın rakibiymiş. Ne diyorsunuz?
Ben kocamın işlerine karışmam efendim.
Pekala, şimdilik evinizden ayrılmayın. Cinayet suçundan sanıksınız. Kendinizi savunmayacak mısınız?
Söyleyeceklerimi söyledim. Suçsuzum. Bu cinayetle hiçbir ilgim yok.
Durum, maktulle olan düşmanlığınız, deliller hep aleyhinize. Ayrıca cinayeti işlerken de görmüşler sizi.
Nasıl olur? İmkansız bu. Ben cinayet falan işlemedim.
Oturun lütfen.
Ama rüya gördülerse bir şey söyleyemem.
Gördüklerinin rüya olup olmadığını kendilerine sorun isterseniz.
Gül, Yeşim! Yavrum benim. Karımla kızımı çağırmak nezaketini gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Yanlışlığın düzelmesi için görgü şahitlerini bekliyoruz. Yanıldıkları anlaşılınca herhalde sizinle beraber çıkabilirim. Şahitlerin gelmesi uzun sürmez inşallah.
Görgü şahitleri yanınızda.
Bana iftira atmak için yanlış kişiler seçmişsiniz.
İftira ile işimiz yok Hakan Bey. Gördüklerini söyleyecekler o kadar.
Beyefendiye benim katil olmadığımı söylemek için ne bekliyorsunuz Gül, konuşsana!
Biz bir şey görmedik efendim.
Ama hizmetçiniz aksini iddia ediyor. Ayrıca doğruları gizlemek, kocanızı daha zor duruma sokmaktan başka bir işe yaramaz.
Kocam şerefli bir insandır beyefendi.
Kocanızın şerefini değil, gördüklerinizi anlatmanız için çağrıldınız. Sen konuş bakalım Cici Hanım. O gece neler oldu?
Korkma yavrum, anlat gördüklerini. Nasıl olsa suçsuzum ben. Anlat ki temize çıkayım. Neden susuyorsunuz? Susmakla beni suçlu duruma düşürdüğünüzü anlamıyor musunuz? Sen anlat yavrum, söyle. Babanın suçsuz olduğunu söyle. İnanırlar belki senin temiz kalbine.
Beyefendiyi götürebilirsiniz.
Yazıyor, gazinocunun tevkif edildiğini yazıyor.
Versene bir tane yavrum.
Olmaz böyle şey! Hakan insan öldüremez!
Hareket etmeyin Murat Bey, sakin olun. Henüz iyileşmediniz.
En sevdiğim insan zor durumdayken nasıl sakin olabilirim? Elbiselerimi getirin, onu görmem lazım.
Arkadaşlığa saygım vardır ama yaranızın dikişleri daha kapanmadı. Sonra kalbinizi düşünün, çılgınlık bu yaptığınız.
Hayır doktor, çılgınlık değil. Hayatımı zaten ona borçluyum. Lütfen elbiselerimi getirsinler.
Neden?
Kaybedeceğin için.
Bugüne kadar en zor davaları bile kazandım. Hem bırakalım bu boş lafları da bana durumu anlat.
Anlatacak bir şeyim yok.
Karınla kızın cinayet işlerken görmüşler seni. Söyle, nedir bu komedi?
Bu konuda hiçbir şey sorma bana.
Seni korumam için bazı şeyleri bilmem lazım. Karınla çocuğun yanlış görmüş olabilirler. Aradaki mesafe, gece, karanlık hep lehimize notlar. Ama maktulün elinde bulunan saat bizi müşkül durumda bırakabilir. Beni önce saat hakkında aydınlatman lazım.
Söyleyecek bir şeyim yok diyorum.
Saati karın mı almıştı?
Hatırlamıyorum.
Yani hatırlamak istemiyorsun. Belli ki geçici bir çapkınlık hatırası. Belki kadının adı karışmasın istiyorsun. Ama makul ol Hakan. Evli bir erkekle oynaşacak kadar havai bir kadın yüzünden kendini mahvedemezsin.
Yeter artık, keselim bu bahsi. Kaderim neyse razıyım. Çünkü söyleyecek tek sözüm yok.
Sen istemesen bile sana 3 hayatlık borcum var. 2 kere cesaretinle, üçüncü de kanınla kurtardın beni. Damarlarımda kanın dolaşırken seni yüzüstü bırakamam.
Bırakmanı ben istiyorum. Eğer biraz olsun arkadaşımsan karışma bu davaya.
Asıl arkadaşım, kardeşim olduğun için kurtaracağım seni. Ne pahasına olursa olsun kurtaracağım.
Susalım! Gürültü kesilmezse salonu boşaltırım. Söz müdafaanın, buyurun.
Söz verdiğiniz halde ayağa kalkamadığım için özür dilerim. Yaralıyım. Aslında hastane yatağından kımıldanamayacak kadar ağır yaralıyım. Bu sebepten dolayı Yüce Mahkeme heyetinin beni mazur göreceğini umarım. Şurada, sanık iskemlesinde oturan insan olmasaydı, şu anda mezarda olmam gerekirdi. Çünkü kendisi insanları öldürmeyi değil, yaşatmayı iş edinmiş eşsiz bir kimsedir. Cinayet suçuyla bileklerine kelepçe vurulan birini sizlere eşsiz bir kurtarıcı olarak tanıtmaya kalkmam şaşırttı dinleyenleri. Haklılar. Çünkü şaşılacak, inanılmayacak bir durum karşısındayız. Sanık arkadaşımdır. En sevdiğim kardeşten bile üstün bir insan. Beni hasta yatağımdan fırlatan kuvvet, iyilik örneği bir dostumun katil damgası yemesi. Bu tüyler ürpertici yanlışlığın nedeniyle tanıklar yalan mı söylüyorlar? Hayır, asla. Bir insanın hayatını, ekmeğini, ruhunu bölüştüğü karısı, biricik kızı onu idama sürükleyecek bir iftiraya atamazlar. Şu halde ortada bir durum var demektir. O da yanılma olabilir. Gecenin zifiri karanlığında 50 metre ötedeki bir köşkte dolaşan insan kolaylıkla bir başkasına benzetilebilir. Hele kişilerin upuzun bir boy gibi değişik bir özelliği varsa. Gelelim ikinci delile. Olay yerinde bulunan saate. Sanık bu delil hakkında bize bilgi vermekten ısrarla çekiniyor. Mahkumiyeti, hatta ölümü pahasına susuyor. Hayatta bazen öylesine şeref meseleleri vardır ki, erkek sıfatına layık kimseler buna ihanet etmektense servetlerini, hürriyetlerini kaybetmeyi, hatta ölmeyi tercih ederler.
Biraz müsaadenizi rica ediyorum.
Susun diyorum, susun, gürültü etmeyin!
Bu herif kurtaracak galiba Hakan'ı.
Anlaşıldı. Affedersiniz, bu pusulayı avukata verir misiniz?
Olur efendim.
Şeref meselesi yaptığın kadının kendi karın olacağını düşünmedin mi?
Susalım, gürültü etmeyelim!
Sayın Başkanım, adaletin pençesinden kurtaramayacağı suçluyu savunmak için vekili gereksiz yere gayret sarf ediyor. Adalet yerini bulacaktır.
Hayır, hayır, suçlu olan Hakan değil! Reşat'la Ali, onların tuzağına düşürüldü. Konuşmalarını duydum, ben şahidim, katil işte!
Murat! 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 Murat kendine gel!
Hakan.
Sus Murat. Yorma kendini. Biliyorum söyleyecekleri. Sen alçağın birisin. Sen kardeşinin koynundan kadınını çalacak kadar vicdansızsın. Sen bir namussuz hırsızsın. Sen yalancı, sen yüzüne bakılmayacak birisin diyeceksin. Ama inan ki uğursuz bir kazaydı o iş. Ölümden, ölümlerden bin beter kötü bir rastlantı. Bilmiyordum inan.
İnanıyorum bilmediğine. Sen benim için hala o altın kalpli arkadaşsın. Ama bana söylemeliydin. Kendi mahkumiyetini, ölümünü bile göze alıp susmayacaktın mahkemede.
Senin gururunu kıracak bir itirafla kurtulmaktansa ölmeyi tercih ederim.
Hakan. Deli Hakan. Yürekli Hakan'ım benim kardeşim.
Affettin mi beni?
Seni hiç suçlamadım ki zaten. Sana kırılabilir miyim hiç? Gerçekten kabahatli olsam bile... Ben... Sus, sus yeter! Biz başaramadık Hakan. Asıl suç bendeydi. Ailem de iyiydi, dürüsttü, mertti.
Talihsizdi.
Senin karın da öyle. Onu ihmal etme, ilgilen. O zaman istediğin kadını bulursun, mutlu olursun. Mutlu olursun Hakan. Benim için, aile için. Murat! Murat!